Aleykümselam kanka. İtemler Dual Opal 3, Hellbreaker 3, SSA STR Draki, 9 Dragon Set, SOS 3, Dual DR 3, AOS 3, DS 9. Dur bakayım sana bir vurayım kanka, dur. Vurabiliyor muyum şu an? Az yedim bir dakika. Ama hiç AP MAP basılı değil. Yine bastım, ne var ne yok, dur. <laughs> Biraz elimi alıştırmam lazım. PP potu basmaya çok gerek yok. Öldün zaten. Aa, pilot verdi. Ama yine de kestim. Yine de keseceğim. D'ye bak, kanat olması lazım. Hani? Ali dayı seni buradan kesebilir miyim sence? <laughs> Git o 9 Raptor'unu sat çabuk. <laughs> Ay. Dur Savanna vs güzel gidiyor ya. Alışıyorum. Kanka öldün Savan. Bu VS'yi sittin seni çeviremezsin. Bana ihtiyacım da yok. Alıştım bak. Biraz alıştım. Bak kaçtır kesiliyordum. Alıştım.